Bugün 18 Ekim. 18 Ekim 2011. Evet. Kış gruplarımız geldi. Ukdeciğim hoş geldiniz. Bir video alıyorum. Çalışmalarımızın güvenliğini arkadaşlarımız görsünler diye. Transfer aracımızı arkadaşlarımızı yerleştirdik, karşıladık havaalanında. Şimdi Baranovichi'ye doğru yola gideceğiz. Minsk Havaalanı.
Вы можете брать имя, отчество, фамилию, что угодно. Главное, берите все буквы, даже повторяющиеся, давайте характеристики на эти буквы.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Sigara içen var mı? Kullanan var mı sigara?
Ну, а наши слушатели будут нам писать смс на короткий номер 9571 с правильными именами.
Yani varsa bir 5 dakika daha aşağıda içsinler, ondan sonra yola çıkacağız. Yani bir saat falan bir mola vermeyeceğiz. O yüzden dolayı varsa öyle bir tiryaki.
И тот, кто быстрее да, тот будет победителем.
Ne güzel. Çok güzel.
Так что звоните 288-2013.
Tamam mı? Son valiz mi kaldı?
Çek abi çek, antrenmana devam.
Dur abi şunu içelim ya. Batu.
Tabii tabii. Sigara molanızı ver.
Abi beyler ne yapalım beyler, şuraya yukarı doğru.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben böyle.
Hoş bulduk.
Sen Sezai abicim rahat rahat iç sigaranı şeyini. İnesa bizim öğrenci işleri müdürümüz. Kendisiyle birlikte geldik arkadaşları karşılamaya.